Arduino ile yürüyen led lamba devresi yapımı. Bu devrede 8 adet led lamba kullanacağım. Program kısmında ilk yapmam gereken pin belirlemek. 8 adet pin belirleyeceğim ve bunları çıkış olarak atacağım. Çünkü Arduino bu led lambaları kontrol edecek. Pin belirleme işlemi ve giriş mi çıkış mı olacağını setup kısmından yapıyordum. Pin mode komutu yapıyordum bunu. Pin mode iki kelimeden oluştuğu için ikinci kelimeyi büyük yazdım. Ve parantez açıp kapattım. Bir nolu pinden başlayacağım. Bir yazdım, virgül koydum. Çıkış komutu yapmak için output vardı, onu yazdım. Ve sonuna noktalı virgül. Birinci pin bitti, çıkış oldu. Diğerleri için kopyala yapıştır yapacağım. Siz burada yeni başlayanlar özellikle kopyala yapıştır yapmasa daha iyi olur. Çünkü şu büyük harf küçük harfi öğrenmek için. 4 nolu pindeyim. Pinleri bitirdik. Hepsi çıkış oldu. Şimdi bu pinleri enerji vermemiz lazım. Bir nolu lambadan başlayıp. Bu yüzden Digital Write denen bir komutumuz vardı. Bu pinlere enerjiyi verir ya da keser. Bir nolu pinden başlayacağım. Virgül. High dersem enerji verir. Artık bu pinde 5 volt oldu. Bir nolu lambamız yanar. Fakat bunun tekrar sönmesini istiyoruz belli bir süre sonra. Buna zaman koymam lazım bu yüzden. Delay komutunu kullandım. 100 milisaniye kullanacağım. İsterseniz siz bu zamanı değiştirebilirsiniz. Yanmazını. Tekrar kopyala yapıştır yaptım. Birinci led lambayı söndürmem lazım ikinciye geçmeden önce. Birinci led lambamız yanıp söndü. Artık bundan sonrası için kopyala yapıştırla devam edeceğim yine. İkinci led lambaya geldik. Şu aralarda boşluk bırakıyorum. Sebebi birbirine karışmasın diye pin numaraları. 4'teyiz.
Bu işlemi daha basit şekilde halledilebilir aslında for döngüsüyle. Fakat yeni başlayanlar direkt for döngüsüne geçerse biraz mantığını anlamak zor olabilir. Bu yüzden bu şekilde devam ediyoruz. İlerleyen derslerde for döngüsüne de değiniriz. Şu an 7. lambayı yakıp söndürdük. 8. lambamız da yanıp söndü. Sırasıyla hepsi yanıp söndü. Şu an burada program biter, başa atar birinci lambaya. Bu şekilde yürüyen led lamba devresi yapanlar da var. Görüntü olarak 1'den 8'e gidip tekrar 1'e dönmesi değil de geri sayarak 7, 6 diye giderse daha güzel görünüyor. Ben bu yüzden bunu daha güzel görünmesi için diğer şekilde yapacağım. 8. lambayı yakıp söndürdüğümüz için tekrar 8 yazmıyorum. 7 yazdım buradan. Başa kadar tekrar gideceğiz. Yine sonda önemli bir kural var burada. 5'i yazdım. 4'te geldi, rakamları uyuştuğu için değiştirmedim. Tekrar yapıştır yaptım. 3'teyiz. 2'de de rakamlar uyuştu. Değiştirmiyorum. Şurayı sileyim. Silme sebebim 1'i tekrar yazmıyorum. Çünkü burada bitti, kendinden en başa atacak zaten. Yükleme kısmına gelelim. Araçları açtım. Com doğru com'dayım. Kartım Uno'ydu. Şu an Arduino bilgisayara takılı. Önce çalışmayı derleyecek. Sonra yüklemesini yapacak. Bu kısım bende biraz zaman alıyor. Ekran kaydedi. Programım çok kasıyor bilgisayarı. Derlemeyi tamamladı. Yüklemeyi de tamamladı. Eğer hata olsaydı bize gösterdi. Şu an hata yok kodda. Şimdi board üzerine kurup uygulamasına geçelim. Nasıl bir görüntü olacak? Arduino ile yürüyen ışık devresinde uygulama kısmına geldik. LED lambaları önceden yerleştirdim çok uzun zaman almasın diye. Nasıl yerleştirdim? Artık kısmı uzundu. Kısa kısmında eksiydi. Eksi yukarı şöyle taktım şu sıralardan. Bunların hepsi birleşik zaten. Artı da karşıda boş bir yere taktım. Bu şekilde. Bunların her birinin karşısına da direnç taktım. Şu beşli grubun her birinde artın karşısına gelecek şekilde dirençleri taktım. Dirençlerin diğer ucu da boşta kaldı. Şu an bize 9 tane kablo lazım. Bu dirençlerin boşta kalan kısımlarını takmak için.
Dikkat etmemiz gereken dirençle aynı hizaya gelecek bu kablolar. Her direncin karşısına bir tane takacağım. Ve bunları takarken de Arduino'ya sıralı takmam lazım. Şu an taktık. Bir tane de GND ucu lazım bize. GND'de de yukarıdaki eksilerin hepsi birleşik olduğu için birini aldım. Arduino'da bunu GND'ye takacağım. Sırayla şu dirençlerden alacağım. Şu en baştakinden alacağım. Arduino'nun bir nolu ucuna takacağım. Arduino'da 2 nolu uca. 3 nolu uca. Yani LED sırasıyla Arduino'daki pin sırası birbirine uymuş olacak. 4. LED'i 4 nolu pine. 5. LED'i 5 nolu pine. 7. LED'deyiz ve son olarak 8. Şimdi ben buna besleme vereceğim. Besleme verince sırasıyla LED lambalarımız yanıp sönerse doğru takmışız demek anlamına gelir bu. Hem kodumuzda hem de programımızda herhangi bir problem yok. Uygulama doğru bir şekilde çalıştı. Bu yanma süresini kodla değiştirebilirsiniz. Şu an biraz yavaş gibi. 50 yapsanız daha hızlı olur. Diğer uygulamalar için kanalımıza abone olmayı unutmayın.